Şşt, şşt, kanka. Gözlüklü kanka. Bana oyun hakkında açık bilgi verin mi lan? Şşt oğlum. Şşt bana bak. Geçsene oğlum buraya. Ana. Havada asılı kaldı. Nereye gittin lan? Şşt, kanka. Kanka. Oğlum bir gelsene. Ya beni hiç duymuyor oğlum. Niye beni duymuyorsun ya? Oyuna gireceğiz. Gel seni takip edeyim mi? Seni Allah bildiği gibi yapsın. Gençler kanalıma abone olun. Bir de tepeme çıktı. Tabii o kadar yüz verdik tepemize çıkarsın. Talla seni. Gidiyorum ben. Kal burada. Kopya da vermedin zaten. Oğlum insene tepemden. İnsen lan. Ben saçlarımı yeni yaptırdım. Allah Allah tepeme indi. Neyse şunları takip edeyim. Sürü psikolojisi. Nereye gidiyorlarsa ben de oraya gidiyorum. Bakayım gidiyorlar. Evet. Ne bu? Oo kameraman. Lan dur. Kimse yok. Anam terk et. Bir daha. Ha tamam. Yanıma biri geldi. Kanka gitme tamam mı? Çok korkuyorum. Acayip korkuyorum. Ne olur gitme. Çok tehlikeli bir yerlere benziyorlar. Antonio. Banderas mısın? Antonio Banderas mısın? Doğru söyle. Sadece Antonio mu? <laughs> Çok korkuyorum. Gitti. Aha kamera kafa. Allah'ım nerelere ışınlandım acaba şu an? Çok korkuyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın tamam mı? Açacağım mı lan artık? Tamam. Hadi ışınla beni. Gidelim. Görelim, gezelim. Hoppala hoppala. Hadi sene korkum geçsin. Lütfen açar mısın Allah aşkına? Ne olursun. Oğlum açsana lan. Bekleyip duruyorum burada. Sana yazık ya olsun bir oyunu açamadın. Evet. Çok şükür. Dinlenmeye geldik. Ne kadar yoruldum anlatamam. Bura nere? Bembeyaz. Öldüm mü? Herhalde öldüm. Bu ne? Allah Allah dinlenme diyor. Nasıl bir oyun oğlum? Ha tamam oyun açıldı. Bu ne? Demek ki çocuk nerede? Antonio. Banderas değilsin dediğim için kesin değil mi? Yok. Resit Antonio. Şimdi ne yapacağız acaba? Amaç ne oyunda? O ne lan? Estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? Oğlum. Ha kocaman bir kameraman. O ne lan? Oğlum kocaman bir kameraman. Gidiyorum, gidiyorum, zıpladım. Ceylan gibi. Kanka şşt bana bak. Hop. Dur yanlış tarafa bakıyorum. Bakma lan. Yok şaka yaptım şaka git. Şşt. Sen ne geliyorsun? Merhaba ha. Merhaba ajan. İyi bir başlangıcım var. Tepeme zıplama. Niye? Bu nereden yürüyor lan? Tövbe estağfurullah. Tuhaf bir yerden iniyor. Koşuyorlar. Herhalde arkadaşlar birilerini mi vuracağız? Oyunun amacını bilemedim şu an. Neyse devam edelim. Bu ne? Istırmalı ölmeli bir şeyler. Ana şehri ele geçirmiş hainler. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Tuvalet kafa. Şehri ele mi geçirdin? Yok bence bunlar bizden. Kanka sen benden misin?
Benden misin? Beni öldürmeyeceksin değil mi? Beni öldürme, tamam mı? Tuvalet kafaları öldürelim ama nasıl öldüreceğiz? Bakayım. Oo, orada bir çizgi çıktı. Ya ne kadar büyümüş lan. Yiyoruz mu? Herhalde yiyorum ben bu tuvalet kafalarını. Kafa, kafama basmazsan sen, la, çekil oğlum kafamdan. Allah'ım üstüme basacak ya. Çekil. Beyler polisler ortaya çıktı. Onlarla ilgilenin. Polisler nerede? Polis tuvaleti mi? Yani beni Recep İvedik gibi güldürdünüz ya, size bir şey diyeyim. Bu ne? Tuvalet. Onu ben yiyemem gibi. Yani tuvalet mi yiyorsun? Ne biçim oyun lan bu? Oğlum tuvalet oyunu mu? Anam polis. Beni ne vurdun? Ben neden vurdum polis amca? Şuradaki tuvaletleri yiyeyim dur. Tuhaf bir saçma sapan oyun yapmışlar. Tuvalet yemek nedir ya? Amca sen de üstüme basmadıkça kafama kafama kocaman ayaktan Allah'ın sesini boya bak. Tövbe estağfurullah. Şunları yiyeyim. Gidemiyorum. Polis kafaları yiyebiliyoruz mu? İcabına bakın demiş. Gel lan polis kafa. Seni yiyeceğim. Ha ha ha. Beni. Beni öldürdü. Polis yemeli oyun değilmiş. Beni niye öldürdü? Silahım da yok. Nasıl öldüreceğim lan ben bunları? Dur bakayım şurada ne var? Spam diyor. Ha. Oğlum söyleseniz ya. Allah kahretmesin. Şunu olabiliyoruz mu? Ana ben de büyüdüm galiba. Oho kocaman olmadım ama olsun. Bir tık büyüdüm. Artık Respiras takımındayım. Kardeş senin takımındayım. Bıçaklarını benden uzak tut. Ama benim boyumun da biraz büyümesi gerekiyor. Niye başta söylemedin ya? Ne oldu, biri beni öldürdü. Artık Humans takımındayım. Devamlı takım değiştiriyorum. Tuhaf. Zor bir oyuna mı girdim? Ne yaptım anlamadım ki. Dur şuradan şey olacağım. Ne o bakayım. Güçlü. Şuradan büyük güçlü bir şey olmam lazım. Gene mi küçük oldum? Aha yumruk yeteneğim var artık. <laughs> Bittiniz oğlum siz. Siz de kaynağı sizi getireceğim. Geberteceğim. Dur artık beni vurmayın. Rezidans takımındaymışım. Koşabiliyoruz mu? Nasıl koşacağım? Ne kadar sakinim ya. Allah Allah. Bana silah sıkıyor. Bak la. Seni tip size bak. Gel gel gel. Gel. Ana. Sanki beni onlar mı öldürdün? Arkasını yedi mi ne yaptı lan? <laughs> Tuhaf oldu bir şey. Ne diyor? Bu yaratıklar kendi dillerine bile dinlerine bile inanıyor. Üzgünüm. Kendimi tanıtmayı unuttum. Adım Ajan on bir. Ben miyim Ajan on bir? Kanka beni habire öldürüyorlar lan. Ben bir halt anlamadım. Bir beş kere öldüm. Arkadaşlar lütfen kanalım... Ana dönemedim. Döndüremiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olun tamam mı? Bunlar beni habire öldürüyor. Lütfen. Tamam lan. Şşş. Anam kafam kayboldu. Bir dakika ters döndüm. Olmadı. Dur ha tamam. Dirit dirit dirit. Beni öldürmeyin. Dirit dirit. Hangisi olsam bu sefer? Dur bakayım. Şuradan şey olacağım. Ana olamadım. Dur karakteri sıfırlasam. Bir dakika olmadı. Ne yapacağız lan? Dur bakayım.
Zıplıyorum, hopluyorum. Evet ama ölmüşüm. Allah Allah, tuhaf bir oyun. Neyse gençler, kanalıma abone olun. Oyunun devamına bakacağız artık. Bakalım, bilemedim. Niye öyle oldu anlamadım. Arkada habire birbirleriyle savaşlar var. Tuvaletler kameralara saldırıyor. Ne yaptılar anlamadım. Niye saldırıyor? Örümcek boklu arkada ayrıca tuvaletli var. Tuhaf bir durum. Çok tuhaf bir durum gerçekten. Harika bir durum. Şunlardan birini seçmem lazım. Gene seçtim. Neyse dur bakayım. Belki bu sefer öldürürüm. Öldürmezsem kanalıma abone olun, tamam mı? Öldürürsem de kanalıma abone olun. O sezonum kanalıma abone. Lütfen. Şurada benim amcam herhalde. Kardeş ayıp söylemiş, sen neyle besleniyorsun? Ha, bu kadar nasıl boyuyorsun? <laughs> Çok komik. Gerçekten. Ortamda telafet dolu. Bir tane şuna yumruk atacağım. Vallahi içim soğumaz. Gerçekten. O neydi şimdi lan? <laughs> Estağfurullah. Allah seni kahretmesin. Yumruk diye onu mu attın? Bu ne lan? Arkasında <laughs> sinirlerim bozuldu. Ve öldürdüler. Gençler siz kanalıma abone olun. Ben şu oyunu biraz çözeyim. Tekrar geliyorum. Hoşçakalın.